Düşmüşüm dermansız derde, yalan hile nefsim sende. Düşmüşüm dermansız derde, yalan hile nefsim sende. Nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne? Nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne? Hu, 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 hu. Hastayım tevhid tabibi, insü cinin peygamberi, Ahmedi Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Hu. Hastayım tevhid tabibi, insi cinin peygamberi, Ahmedi Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Hu. Aşkıyla doğan sabaha banmışım ben çok günaha. Aşkıyla doğan sabaha banmışım ben çok günaha. Ne yüzle diyem merhaba Can Ahmet'in nur yüzüne. Ne yüzle diyem merhaba Can Ahmet'in nur yüzüne. Hu, hu, hu. Hastayım tevhid tabibi, insü cinin peygamberi, Ahmedi Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Hastayım tevhid tabibi, insü cinin peygamberi, Ahmedi Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Hu. Viran olmuş kalp ocağım, dertlidir gönül kucağım. Viran olmuş kalp ocağım, dertlidir gönül kucağım. Nasıl böyle varacağım Can Ahmet'in nur yüzüne? Nasıl böyle varacağım Can Ahmet'in nur yüzüne? Hu, hu, hu. Hastayım tevhid tabibi, insü cinin peygamberi, Ahmedi Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Hu.
Hastayım tevhid tabibi, insü cinin peygamberi, Ahmedi Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne?